O güneşliydi bura.
Dövüşmüş dediler kule kepçe Kulevitçi dövüşmüş dediler.
İyi burası.
Kulevitçiyi dövmüşler, hastanelik etmişler. dört yüz kişi, dört yüz kişi durdu. İş durdu oğlum. Kulevinci kuralı oluyor.
Ha ben de buradaydım. Çorumluydu la.
Ha, kulevinci oğlum iş durdu. Hadi.
Şey aramıyor, Ayşe gayrı çığırmıyor mu?
dört yüz kişi bir kulevitçiye mi yalvaracak?
Aynen.
Bir kulevitçi dört yüz kişiye mi yalvaracak?
Şey çığırmıyor mu gayrı Ayşe mi Ayşe mi neyse.
Cengiz İnşaat'tı la.
Ha.
He. He.
Oğlum aklını iyi kullan. Ben sana çık demiyorum.
He he.
Askerden çık da gel demiyorum.
Aynen.
He.
Biliyor musun? Sonra Muzaffer amcanın şeye satılmış hocaya danışmış.
Biz bilmiyor hani var mı ki çığırmasın olur diye.
Ben demiş orucu yiyeceğim demiş.
He.
Hastayım demiş.
İşte.
Şu şartlarda şu şartlarda hastaysan orucu ye demiş. Yoksa yeme demiş.
He.
O şartlarda da değilmiş. Orucu yemiş. Ne gördün? Satılmış hocaya danıştım da bana orucu yedirdi.
He.
Bu
Ya nasıl satılmış hoca sana orucu yedirir ya? Sağlam adam. Vallahi satılmış hocaya danış. Satılmış hocaya danıştın ha, satılmış hocaya nasıl bir fetva verdin de satılmış hoca sana orucu yedirdi.
Ha.
He he.
Aynen. Ne dedi?
Değil mi?
Bahanen ne?
He bak ananla. Şimdi büyük babam dedi ben işte askeriyeden çıktım bana sebep oldu.
Tabii canım inşallah. Hadi fahişanın fazlası da hani kumar fazlası.
Ben sebep olmuyorum.
Dur bir şey de fazlası.
Aklına iyi danış.
Var.
Değil mi oğlum?
Aynen.
Orayı da hesapla, orayı da hesapla.
Ha buradaki evler üç artı bir, üç artı bir işte.
Değerlendir. Ben çalışacağım illa diyorsan kendin bilir.
beş milyon altı yedi milyon olmuş.
Ben bir şey demiyorum oğlum. Yalnız kumar oynamadan maksat ütmeli.
Ha bu boru komşununki üçmüş beş etmişler.
Ben bunu Ankara'da da söyledim, burada da söylüyorum. Onun için kendi arzun bilirsin.
Üç artı bir.
Baban da sana bir şey demiyor.
He he.
Annen de zaten te- telefon kulağında dolanıyor.
Aynen.
He, bunu karılar bir şey demiyor. Kendi arzun. Bak bu geçen gün kitapta okudum. Aşını, işini, avradını iyi seçecek oğlum.
Ben baba burada bir, bir şeye lafını balla kestim.
Sana
Burada bir örnek vereyim mi?
Aşın işin yavradın iyi seçeceğim.
Ben şunu anladım. kırk üç yaşındayım. Şu hayatta en önemli şey iş hayatıyla aşk hayatı.
He.
Yani şey şöyle yani evlilik hayatı. Bu ikisi
İşte diyorum oğlum.
Bu macera arıyorlar.
insanın hayatına yön veriyor.
Bugün ne var anasını
Oğlum bu kitapta yazıyor işte.
Ha vallahi.
Bak aşını diyor,
Ha.
Hele buraya işte köşede
işini diyor, avradını diyor oğlum.
Ha ha öyle bak.
Yedin ye, geldin ye.
Bunları iyi seç diyor, iyi seçeceğim.
He.
İyi seçmezsen işin harap.
Yani aşını, işini şimdi şeyin mesela işin gücünde atın da var, öküzün de var, araban da var, fabrikan da var.
Tabii aynen.
Bak biliyor musun? Aş, ekmeğin de var.
Ekmeğin de var.
Aşın ucunda hanımın da var, evin de var, geçimin de var biliyor musun?
Sağlığın da var. Aha.
Aşın için ha bunlar bunlar çok önemli bir şey yok. Bunlar seçeceğiz, seçeceğiz. Düzgün seçeceğiz. Aile evlenirken iyi seçeceğiz. Dikkat edeceğim. Şimdi aldığın aile senin kariyerine uyuyor mu? Senin gidişatına biliyor mu? Senin ondan sonra annene, babana, dedene, ebene bunlar uyuyor mu? Gidişatları uyuyor mu? Ona göre evleneceğim. Sen şimdi giden bu yoldan bir tane tutan getirin ben bununla evleneceğim. Yok. Sen şeyi tutmadın yoldan gelip de değil mi?
Davara götürmüyor adam, köpek tutuyor, köpeği bile seçiyor ya. Gidiyor, kangal getiriyor. Köpek bile seçiliyor. İyi seçecek. Kediyi bile seçiyor adam.
Şey Muhammed Ali Amerika'da bir briefing vermiş bir topluluğa. Topluluğa İngilizce şeyi telaffuz etmiş. Fatiha suresinin İngilizce te manasını oradaki kalabalığa anlatmış.
Manasını.
Demiş işte Allah şöyle diyor böyle diyor diye. Oradakilere de şey yapmış. Şahit misiniz demiş anlattıklarıma. Duydunuz değil mi demiş. Ben anlattım demiş. Siz de dinlediniz demiş. Evet demiş. Allah'ım sen şahitsin demiş. Bunlar da şahit demiş. Ben anlattım bunlar da dinledi demiş. Ben demiş Fatiha suresinin şeyini bunlara tebrik ettim. Bunlar da dinledi demiş. Yani artık demiş bunlarla ben demiş İslam'ı yani Müslümanlık görevimi yaptım demiş. Bunlara senin dinini tebliğ ettim. Bunlar kabul eder etmez.
Tutar tutmaz böyle.
Ha. Ama şimdi bak. Oğlum sen ister lafa git ister söze git. Burada babamın sana söylemek istediği şey ister yap ister yapma. Maksat o değil. Diyor ki sağlam şeyler üzerine inşa et hayatını. Bak şimdiye kadar beni mesela örnek vereyim.
Genç, yaşın genç.
Beni dinleseydin yine asker olacaktın ama subay olarak yapacaktın. Emir verecektin. Emir komuta sende olacaktı. Makam sahibi olacaktın. Rütben olacaktı. İtibarın olacaktı. Şimdi askersin. Kapıdaki nöbetçi asker bile seni izinsiz içeri almaz yani.
Ha, almıyor.
Bu iş böyle. Bu seçim senin de ama bak.
Kariyerin yok.
Benim suçum değildi.
Bak bun, bundan önceki de, bu baba konuştuğundan önceki de sen bugün güleşe yazdırdıydın. Bak o güleşi sen devam ettirseydin biliyor musun?
Hı.
Değil oğlum.
Aynen baba.
Onu da öyle bir kariyerin olacaktı ki senin, biliyor musun? Hiç köyde bizim Yozgat memleketinde çevremizde bir tane evliya çıkmış. Doktoru çıkar, hakimi çıkar, savcısı çıkar ama bir alimi çıkamaz.
Tabii. Bizim sülalemizden alem çıkmış.
Bak bak bir alim çıkmaz. Bu kolay değil. Doktoru çıkar. Yine diyorum. O muhasebecisi çıkar, askeri çıkar, şoförü çıkar, öteki bir, ama bir pehlivan çıkartmak zor ha. Bunları mühim biliyor musun?
Aynen.
Bir pehlivan çıkartmak zor. Sen pehlivan olacaktın oğlum. O da geçti. İşte şimdi bu son çağ yani. Senin son çağın. İlla ben asker olacağım diyorsan yine kimse şey yapmaz sana.
Oğlum senin çağın bak. Burada iki yüz sene daha senin çağın devam edecek. Ondan sonra Seyit Efendi'nin çağı başlayacak.
Ha.
Artık senden umudumuzu keseceğiz.
Keseceğiz.
Niye biliyor musun? Anla diyor, yapmıyor diyeceğiz. Artık planlarını Seyit Efendi'nin üstüne kuracağız artık. Yani niye?
Bak Lafını kestim çocuğun, kusura bakma.
Öyle olacak. Yok baba.
Sen şimdi gittin maaş alıyorsun. Tamam Allah versin. Bir memurluk maaş alıyorsun neyse. Ne kadar aldığınızı bilmiyorum. Sormaya da şeyim yok. Ama ortalama bir memurluk maaş alıyor. E bir memurluk maaşın içinde e bir memur çalışıyor oğlum. Öğle ekmeğini oradan yiyor.
Ya aşağısını devlet karşılıyor.
Biliyor musun? Yaşasın devlet kalıyor. Bu adamın fazla bir özel hayatından başka bir şeyi olmuyor. Fazla bir masraf olmuyor. Para harcamıyor. Bu belli bir yere geliyor yani. Çalışırken çalışırken para biri. Ama sen şimdi çalışıyorsun. Bugün bir yere gideceksin, taksi tutuyor. Bugün bir yere gideceksin, fazla bir parayla gidiyor. Bir yere gitmeyi istiyorsun, gidemiyor. Bir şey canın istiyor, yiyeceksin, yiyemiyor. Sen şu anda her şeyde mağdursun. Saygı göreceğim, bekliyorsun, saygı yok. Sevgi göreceğin, sevgi yok. Ondan sonra kendine bir değer bekliyor. Bana bir değer versinler diyorum. O değeri de alamıyor. Daha burada sen aynı kumar oynayanların başında biliyor musun? Kumar oynayanların başında bir bardak çaya şöyle boynunu uzatır da şuradan adamın he diyeyim, hı diyeyim de kumarcının başında durayım da bir bardak çayı bedava içeyim diyen adamlar gibi <laughs> bedava durursa bilmiyorum.
Şimdi biz söylüyor, senden cevap gelmiyor. Şimdi bu aynı Muhammed Ali'nin o topluluğa söylediği gibi.
Sen de de ki mesela ben şunu şöyle yapacağım büyük baba, bunu böyle yapacağım.
He.
Ha bu da mantıklı derim değil mi?
Aynen.
Sesimi keserim.
Ama yapacağım mı? Şimdi bunu önce kanıtlaman lazım sana. Bak her şeyi yapıyordun mesela. Çok şey olacağım dedin, imam olacağım dedin, güreşçi olacağım dedin. İşte başka bir şey olacağım dedin. Yani hep dedin ama bir bir şey olamadın oğlum. Onu demek istiyorum. Ne olacağına sen karar vereceksin. Senin adına annen karar veremez. Ben de karar veremem. Bak hayat burada emin ol iki sene kaldı. Köprüden önce son çıkış. Yani ona göre planlarını yapacağım.
Babanın zamanında bu şartlar yoktu oğlum. Babanın zamanında biliyor musun? Belki yakalayamadı. Vardı ama belki yakalayamadı.
Ha.
Biliyor musun?
Çevreden, şehirden yani.
Ha neyse. Ha kısmet olmadı.
Ha.
Ne sayarsan say. E bu treni kaçırttı. Ama treni kaçırttı da iyi kötü gider siz de. Sen de treni kaçırsan bile sen tabii aç kalacak değilsin oğlum. Allah şey derede diyor oğlak olur diyor. Tepede oğlağın için diyor ot biter diyor. O ayrı bir şey.
Aynen.
Ama yirmi dört saat bir adama bağlanacağın yerde biliyor musun? Ayağı ayağın üstüne at, kendi işini yap, ondan iyi. Şimdi bir berber olsaydın, bir elektrikçi olsaydın, bir dükkan açsaydın. Sen şimdi mesela kendi işini kursan, Samet bu işi yapıyor derim. Belki ben traktörümü satarım, belki arabamı satarım, belki bir şeyimi satarım. Sana destekçi olmaya çıkarırım. Beraber bu işi kurak derim. Belki amcan öyle yapar.
Önce şeyini kazanman lazım. İnsana güven kazan vermen lazım. Güven çok önemli. Senin güvenin olursa her vardığın yerde rütbeni yükseldi.
Baba şimdi bir sen bir iş yapacaksın.
Güven. Önemli olan güven.
Karşı tarafından iş yapmaya kalkışıyorsun. Örnek veriyorum. Sen diyorsun ki benim aylık gelirim bu kadar. Şirketsin. Karşı tarafın şirketinden ortaklık yapacaksın. Şimdi ben babayım. Benim belli bir kazancım var. Ailemin geçimini sağlıyorum. Mesela ben de diyorum ki evladım da çalışıyor. Bunun da bir kazancı var. Şimdi bunun kazancıyla ikimizinkini kıyaslayacak ki ona göre hesap yapmamız lazım.
Öyle ya.
Şimdi ben oğlumun ne kadar para kazandığını bilmiyorum. Şimdi nasıl hesap yapacağım? Şimdi burada bana mantıklı bir şey söyle.
Yapamam.
Nasıl hesap yapacağım?
Hesap yapamam işte.
Hayatımı nasıl plan kuracağım? Ben şirketten nasıl ortaklık yapacağım? Sen bana geliri, gideri, faturaları söylemiyorsun. Muhasebeyi söylemiyorsun. Ben elemanın maaşını vereceğim, işçinin maaşını vereceğim.
Sırtını kaşıyayım mı?
Ama nasıl vereceğim? Hesabı bilmiyorum.
Sırtını kaşıyayım mı?
Sor, sorun var.
Yani ha, sorun var, onu diyorum.
Abi Bilal amcana ben o zaman dedim gel dedim Bilal dedim. Bir tane dedim asansör al dedim biliyor musun? Bak bir tane asansör alsaydı Bilal. Ondan sonra bir tane küçük araba alsaydı oğlum. Bak evde duracaktı. Ben küçük arabayı da kullanacaktım. Asansörü de kullanacaktım. Biliyor musun? Bilal'le beraber ben o işi yürütecektim. Ama şimdi ben arabayı büyüteceğim dedi. Gitti arabayı büyüttü. Bak kamyon alacağım dedi. Aldı. Bu sefer de arabayı büyüteceğim dedi. Büyüttü. Bu sefer de ne oldu? Aha iş yok. Aha araba motor yerse. Aha artele yerse. Ya bu şimdi arabanın motoru yiyeceği de açık. Tekerin biteceği de açık.
Biliyordum bunu. Bunu biliyordum.
Değil mi?
Aynen.
Ama şimdi beni yanısına gönderiyorum. Babam belki cuvar içerken beni, babam yok cuvar içerken ben serbest cuvar içemiyorum. Ben bir zibidilerin yanına gideceğim. O zibidilerin yanına gittiğimce babam yanımda olduğum için gidemiyorum. Bunları düşünüyor. Ben de düşünüyorum, o da düşünüyor biliyor musun? O yüzden beni götürmüyor. Beni götürmediğim için de gelir düşüyor. Ama o şekil olsaydı gelir düşmeyecekti. Şimdi Bilal küçük arabayla gidecekti.
Karı.
Asansör evde duracaktı. Biliyor musun? Baba ne? Ben bir iş aldım, asansörü al falan yere gel. Falan yere götürecektim. Gelir ikiye katlanacaktı oğlum. Bilal evde duracaktı. Asansörden bir yere gitti. Mesela. Biliyor musun? Asansörden bir yere gitti. Baba ne? Arabayı al da gel. Asansörden iş var. Bu sefer gelir ikiye katlanacaktı. Bak bak. İş neyi doğuruyor baba?
Bilal'ınki şey değil baba. Bilal'ınki aslında çalışmak değil yani.
Heves.
Arabayla o o içindeki o hevesi şey yapıyor.
Heves atma. Ha ha yiyorum, heves yiyorum.
Yani bir kamyonculuk ruhu yok yani.
Ha heves.
Anladın mı? Sadece çevresinde ettiği o kafasında etti, kurduğu bir hayali düşün peşine düşmüş. Aynı şeyin e, Battal Gazi'de mi? Cüneyt'in bir film vardı ya.
Alageyik. Alageyik gibi. Bilal alageyiğin sesini duyuyor, gidiyor.
Ha, kapıyı kilitliyor gidiyor.
Ha. Yani Bilal'ın sevdası böyle. Oğlum bak, hayatta bir hedefin yoksa senin bütün hayallerin ha bir yere bir varamazsın.
Bir yere varamam. Sen şimdi yola çıktın. Ankara'ya mı gideceğim?
Ha.
İzmir'e mi gideceğim?
Aynen öyle.
Bu şeye mi gideceğim?
Kotaya koyacaksın.
İstanbul'a gideceğim. Bir hedef olacak yani.
Aynen.
E şimdi hedefin yoksa sen nereye gideceksin?
Bak ben babamgil gelmeden, bak babamgil gelmeden bir ay önce ben iznimi dedim babamın nasıl ayarlarım. Bak planımı yaptım bak.
Plan.
Hep plan üzerine oğlum dünya. Bu Orta Doğu'da savaşlar oluyor, barışlar oluyor, tekrar giriyorlar. Tekrar. Bunlar hep bin yıllık projeler bak. Bugün olan bir şeyler değil bak. Bunlar hep, dünya hep böyle işliyor oğlum.
Adam bina yapacak. Baba adam bina yapacak. Bina yapmadan önce bir Yozgat'a gidiyor bir plan hazırlattırıyor mu? Geliyor elektrikçilere elektrik planı hazırlattırıyor mu? Su planını alıyor mu? Yerini ölçtürüyor mu? Barkını ölçtürüyor mu oğlum? Ondan sonra bakıyor ki bir ay iki ay sonra ev başlamış. Plansız hemen getirip de kepçeyi vurabiliyor mu?
Yok canım.
Vuramaz, vuramaz. Plan yapacağım oğlum, plan. Gelecek için plan yapacağım. Bir de şöyle yaptığın işte bana bir bakacağım ya. Benim ortama uyar mı? Babamın ortasını sonunu düşünecek, işin sonunu düşünecek. Bu iş bir şeyi doğurur mu acaba? Bir şey getirir mi acaba? Gelir elde başkasına faydası olur mu? Kardeşime faydası olur mu? Bunları hesaplayarak yapacağım. Ama sen şimdi ne dedim? Ben asker olacağım, ben asker. Ben de tamam sevdim, asker iyi olur, git. Ama kendin geri anlatıyorsun ki askerin hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. No, no.
Ya baba askeri değeri yok da askeri askerin bak askerde kendini değerli kılmak senin kendi elinde bir yerde bir toplumda. Bir şeyleri yapacaksın, edeceksin.
Kılamaz ki.
Ha, ama bak bir şey iddia edeceğim bak. Ben burada buranın nüfusu kaç? on bir bin, on iki bin, on beş bin nüfusu var bak. Ben bu nüfusun arasında tek telefondan çıktım, yönetimi devirdim ben. Tek telefondan yaptım oğlum bunu. Herkes beni vallahi alkışladı. Kimse yapamadı oğlum. Ben yaptım ama bak. Getirdim oraya da adamı koydum, bak adam yönetiyor orayı. Hiç de karışmıyorum işine. Niye? Çünkü öyle bir adam lazımdı buraya. Ben yapamazdım. Niye? Ben çalışan adamım. Bana o maaş yetmezdi. Çocuklarıma yetmezdi. Ben dedim ki buraya emekli olacak. Adamın ekstra geliri olacak. Adam orada oturacak. Burayı yönetecek. Ha yönetiyor. Bir hedefin olmazsa olmaz.
Bak ben buna şimdi dedim ki geçenler. İster benim lafım geçerli olsun, ister geçerli olmasın. Bak oğlum şu şeyi bırak dedim.
Askeri işini bırak dedim. Biliyor musun?
Hı.
Askeri işini bırak dedim.
Çekim nerede alın?
Hacı amcanın yanına var dedim.
Orada mı?
Hacı amcanın yanına varmazsan dedim.
Nerede?
Memeli Hasan'ın. Memeli Hasan geçenler Eryaman'da kapıcılıkta çalışıyordu oğlum. Ondan bu işi öğrendi ya. Belgesini de aldı ya.
Hı.
Adamlar demiş ki şöyle böyle demiş. Hemen o zaman ben çıkıyorum demiş adam. Benim bana değer vermedik şey demiş, biliyor musun? Ben çıkıyorum o zaman demiş. Hemen çıkmadan hemen beriye geliyor, geri kapıcılık işini ayarlıyor.
Ya.
Oğlum daha dün bir bu on iki Memili Hasan daha cahil çocuk. Hemen Sincan'dan evini aldı mı? Bak şu anda dokuz milyara kiraya verdi mi evi?
Ya.
Kendi de ondan sonra kapıcı dairesinde oturuyor. Şimdi bir kızı var, bir oğlu var oğlum. Orada da okuyor. Bir de Eryaman gibi bir yerde, aynı şey gibi, Lara gibi de abi. Ondan sonra bir yerde. E şimdi kapıcılığa beş kuruş masraf yok. Geçen diyor gittim bir adam diyor marketi düzdü diyor, yumurta aldı, şunu aldı, şunu aldım. Beş kuruş para yok oğlum, gider yok. Şimdi yoksa dedim, onu bırak dedim, hacı amcanın yanına var. Hacı amca böyle böyle ben kapıcılık yapacağım.
Aynen sizin ev gibi oturduğu yer diyecek, o da yersin
Ayıp değil dedim ya. Ayıp değil. Sen kapıcı ol dedim. Sö babamı sinne ya, sö babamı sinne ya. Kapıcı ol dedim. Kapıcılığa gir dedim.
Yapamaz.
Biliyor musun?
Yapamaz baba. Ben bak.
Yapar.
Niye yapamaz bak. Şimdi kapıcı dediğin adam biraz el pençe durmasını bilecek.
Yok yok.
Şimdi o,
Sarının duran gibi.
Yok yok.
Bir
şimdi şöyle bir şey oğlum, sen şundan yapamadın.
Yapar.
Hesap kitap o zaman hani elden veriliyordu.
ha.
Şimdi elden vermiyorlar.
Yok yok sen yapar.
Benim yapamadığımdan değil.
Ha yani.
Benim yapamadığımın sebebi başka sebepler vardı bende. Yani yapamadığımın sebepleri vardı.
He.
Ben yoksa ben yapıyordum. Hiçbir problem de yoktu.
Zaten sen yapaydınız. Karın sana yardımcı olaydı, sen karına yardımcı olaydın, sen yapaydın. Sen şimdi üç tane var.
Şimdiye köşeye döndüydün.
Üç tane
Benim
He.
aldıydın oğlum.
planıma uymadılar bak. Ben dedim ki ev alak yine buradaki bu evi alak.
Ha, üç tane.
He.
Hiç çıkmayın buradan.
Buraydı. He.
Burayı kiraya verek dedim. Burayı ödesin kendini.
Tabii canım.
Anladın mı? Biz de orada çalışacak.
Şimdi zaten öyle oğlum, hep öyle derler baba. Şimdi adam bir tane borcuyla derdiyle bir ortak araba aldı mı?
Ha.
Adam borcuyla derdiyle ortak araba aldı, sonra bu adam yeniden ne oluyor biliyor musun? Borcuyla ortak aldı, çalışıyor çalışıyor. Ortakçılıktan ayrılıyor mu? Ortakçılıktan ayrıldı mı? Ağır ayrılmadıysa ortakçılıktan diyor ki bir araba daha al diyor borcuyla diyor.
Hı.
Tutuyorlar bir araba daha alıyor. Bir araba daha aldı mı bu araba yeniden bir işe veriyor ya. Bu arabanın diyor paraya çektiğiyle diyor işe verdiğinin arasını kapatmak için ne oluyor? Bu araba kiraya veriyor. Kiraya bunu amorti ediyor.
Aynen öyle.
Zaten araba kendini besle.
Öyle zenginleniyor işte.
He amorti ediyor.
Öyle ilerliyor adam ha.
Sen şimdi öyle bir şey olma, olmuş olsaydı senin evin biri biliyor musun? Bu ev mesela bu, kira parasıyla kendini amorti edeceksin.
Aynen öyle bak.
Senin kalamara şimdi kendini nasıl amorti ediyor?
Aa, aynen.
Tamam mı?
Aynen.
Ben keşke bir gidene yazılı olaydı mesela.
Ha ya.
Amorti ediyor. Şimdi bak bu oraya girmiş olsa, bu oraya şimdi girmiş olsa, bu oraya girdi değil mi? Bunun aldığı para bütün, bütün kalacak mı? Bunun biri gelecek diyecek ki Samet ne?
Benim elektrik lamba yanmıyor. Geçen bizim komşu geldi. Dedi ki benim lamba yanmıyor dedi. Ondan sonra şunu yap. Lambayı yapacağım şimdi. Ne şey yap. Bakkalcı gitti ama hemen yaptı. yüz bin kağıt vereyim dedi. yüz lira biliyor musun? yüz milyar. Şurada bir kli, klimas taktı. Ondan sonra bir de bant sardı. Tamam işte. Ben de yapardım. Şimdi öyle bir şey de Samet zaten genç. Böyle bir şeyler öğrendim mi yüz kağıt oradan alıyor, iki yüz kağıt oradan alıyor. Cuvara parası çıkıyor mu oğlum? Ondan sonra elektrik parası yok, su parası yok. Aldığı para kalıyor. yirmi milyar alıyorsa yirmi milyar kalıyor. Yeniden bir ev daha almış olsa biliyor musun? Bu ev, o ev kendi adına zaten kendini ödüyor. Ama bu şimdi yirmi dört sene askerde ne öğrenecek? yirmi dört sene. Yükseltmiyor. Kendini yükseltse tamam bir şey. Bu diyor ki sınavlara neye katılacak? Öyle bir yükseltme oranının çoğusa, yükseltme ihtimalin varsa bilmiyorum. Boşuna konuşuyorum işte.
Boşuna caman ne olacak her askerdi benim. Askerlik biter mi sende?
Ben yok, bir şey de diyemiyor.
Ee,
Kendi kafasını da karıştırmıyor şimdi.
kafasına göre de şimdi her burada ana yüreği, ana işte bir şey olmuş olsa vay tuf işte üzülüyor.
Kafasını da karıştırmıyor.
Hani şey diyorum niye burada diyorum güzel serbest yerler dururken ne diyorum oraya varacağım da oradan sonra elin uçun böyle kıymetin yok, bir şeyin yok, takdirin yok askeriyede niye ben orayı bekleyeyim az tutun?
Şunu da şunu da deme biliyor musun? Benim annem babamda bir şey yok. Ondan sonra benim çevremde büyük babamla babaanneme düştü ça çaba. Çaba bize düşer.
Ben de dayanamadığımdan diyorum niye askerlikte diyorum aç susuz dolansın ki?
Çaba bize düşer. Neden düşer? Biz senin birinci sınıf şeyin daha.
He. E günlük aramayınca duramıyor bak aramayınca duramıyor.
Evimiz ayrı da olsa da biz gönlümüz bir.
Arayınca da üzülüyor işte.
Benim torunumsun sen. Her, her öbürleri de torunum, sen de torunumsun. Aynı durum onlar da olsa onlar da şey yapar.
Evde bir ayrılsın bir şey yesem hemen gözümün önüne geliyor.
Aa şimdi Ali Kemal, Ali Kemal çalışıyor oğlum. Ali Kemal şimdi çalışıyor. Ali Kemal iyice çocuk ama Ali Kemal'in önünde de bir büyük lazım.
He, yöneten yok.
Büyük lazım. Yol gösterecek.
<coughs> Ötüyorum buna anladığı görsen iyice iyice aynı adam gibi anladığı he.
İyice. He.
Ama onun da çocuğun büyük yok işte yönetecek.
E Şahin de çalışıyor. Şahin de laf dinlemiyor. He, o da laf dinlemiyor. Şimdi yani o, o da ayrı bir şey, sorun, o da bir ayrı bir sorun.
Şimdi o adam bir saattir, iki saattir konuşuyor mesela. Şimdi bu sözlere bir karşılığı yok mu mesela? Bunun bir şeyi yok mu mesela? Baba olur veya olmaz. Baba benim de böyle bir planım var. Siz biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Yani oğlum bak, hayatta bir şey yapmak istiyorsan önce bak gerçekten açık kartından oynayacaksın. Kartını masaya koyacaksın. Baba benim kazancım bu. Ben buna buna göre hesap yapıyorum. Şöyle planlarım var diyeceksin. Ben senin babanım oğlum. Ben senin paranı mı yiyeceğim? Bak O kadar dolaştın geldin. Bak bu evde annen senin boğulup pijamalarını yıkadı. Elbiselerini yıkattı, yemedi, sabah kalktı, içmedi, hazırladı, etti, seni bu yaşa kadar getirdi. Sen adam olduysan annenin babanın sayesinde oldun. Ben adam olduysam ben de annemin babamın sayesinde oldum. Yani böyle konuşuyorsak bu adamların sayesinde konuşuyor. Bak herkes birbirine bağlı. Aynı tesbih tanesi gibi işte.
Uyuyorsun oğlum.
Bu imama olmasa tesbih dolanır durur.
Git yat kalk.
Bu başta bir tane imama olacak. Bu baba imama gibidir bak, yol gösterir.
Ellerim bak.
Ata.
Bakımını dayranı sıyırırım pijamanı bak.
E şimdi Osman benden her şeyini gizlerse hacıyı biliyor musun?
Kalk. Git yat sen yürü.
Ha duysun. Hacı da duysun ha şeyden telefon açık. Hacı ben her şeyi gizlerse bir şeyinizle de karışmam. Tamam mı? Karışmıyor da hakkım yok. Hacı şimdi bana dese ki biliyor musun? Baba bana kaç kuruş verdin de daha konuşuyor. Haklı. Karışmadı, karışmıyorum da ne harcadığını ne ettiğini de bilmiyor.
Hacıyı neye katıyorsun şimdi konuya?
Çünkü hacı ortak şirket.
He mi?
Şimdi e?
Hacıyı niye katıyorsun sen şimdi konuya?
Ya örnek yani örnek yani temsil diyor. Osman da Osman'ın
Ama şey baba lafını balla kestim. Hacının şöyle bir durumu var. Hacının annesini babasını endile, endişelendirecek bir durumu yok.
durumu yok.
Çocuk kendi
He,
Ha.
şeyini, konseptini kurmuş, söylemiyor, o onun
öyle.
Ha.
şeyi.
Tabii canım.
Şimdi şöyle bir şey, hacıya da hani daralsak da hani hacı şöyle şöyle desem şey diyor da çocuk yani, oluyor da destek oluyor.
Ben ben daralsam da ben daralsam da hacıdan daha beş kuruş para istemem.
Sen istemiyorsan ben istiyorum.
Ya istemem. Neden istemem?
Beni sokuyorsun ha devreye.
Bak bak bak. Ben onurlu adamım.
He.
Osman beni bilir. Ben onurlu adamım. Ben kimseye faydam olmadık adama biliyor musun? Ben kimseye faydam olmadık adamla gidip de para istedim iyice ben hacının karısında laf sahibi edemem.
Vallahi ben isteyince hacı yok anne demiyor.
Hacıyı da laf sahibi edemem oğlum.
Hiç de reddetmiyor.
Hacı demez demez.
Demiyor.
Hacıyı ben inkar etmem.
He.
Hacı verir. Para verir hacı da.
Değil.
Yalnız Hacer'den ben para istemeye gayrı bundan sonra onuruma dokanır.
Savcılıktan diyor izin kağıdı almadan veremiyor diyor. Onu diyor.
Ha, onuruma dokanır.
He. Can orada.
Ben dedim, bu en azından karıyı saysa da saymasa da olsa da olmasa da vereyim diyebilir.
Ya sahip saymayıp da alınca üstüne yatmıyorsun da yine o da senin cüveriğin parçası da birbirine destek olmak da iyi bir şey işte.
Bilal diye. Ya yatmıyor, yatmıyor da isteyemem, isteyemem. Kaç kuruş, kaç kuruş bana para verdin dese tamam işte.
İşte destek olmak da iyi bir şey de elinde olacak da olacak. Biz şimdi
Biz de Samet'e benimsediğimizden bak Şahin'e şimdi böyle ben anlatamıyorum, anlatmam yani.
he.
Şey lafıma gitmez, sözüme gitmez. Ali Kemal ağzım kurudu ya. Ali Kemal'e yine öyle. Ama Samet
Ali Kemal çocuk bir sana bir şey demiyor ama sen anladığın çocuk giyiniyor. Her şeye şey dede şöyle diyeceğim, dede böyle diyeceğim diyor da ama onun da halına koymuyor işte şerefsiz babası.
dinliyor da dinliyor da babası var işte babası. Bunun babası da aynı bana beraber. Bu da bu yani bunun pek ayırdı olmadığından bunun üstüne biz ondan duruyor yani.
Dediğini yeni. Allah. Vallahi ne diyeyim de bir şey demiyorum oğlum. Kendi elinde seçeneği var. Ya kendi gençliğini boşuna çürütme diyorum. Ben de gel diyorum yanımıza diyorum.
Allah babaanne o kadar uğraşıyorum yani. Olursa olur, olmazsa da ne oluyor? Önceden hayal kurardım, artık hayal de kurmuyorum. Hedefim de yok.
Ne hedefin olacak ki daha senin şimdi?
Yok hani diyorlar ya hedefin olacak işte, hedefin olmadığı zaman.
Ya hedefin şöyle oğlum.
Yani.
Yok abi ben önceden derdim ki lisedeyken.